Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar em, oha dersen kaybedersin yapıyoruz. Şöyle. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar. Duyuyorsun sen. Yanarsanız kabul edin ama yorumları nasıl açacağım bilmiyorum. Orada tabletimin şarjı az. Şuradan görebilirsiniz yedi. Gördüğünüz gibi. Yani pervane her zaman dönüyor yani bir şey. Ama yani gerçekten güzel. Sevdim. Yani güzel derseniz bir şey olmuyor. Beğenirseniz bir şey olmuyor. Yani ama oha yok artık yani. Bu arada Enes Batur'dan çaldık. Özür dileriz Enes Batur. Tarama. Tamam. Güzel. Tarama. Şey değil. Bu ne abi? Kameradan bakıyorum. E, güzel ışıklandırma her zaman var. Suyun altında ben bile yaparım yani bunu. Şuradan on altı otuz sekize çekiyoruz videoyu bak. yirmi Mayıs, yirmi bir Mayıs Perşembe. O ne? Ay falan demek de yok. Bunu bir kere izlemiştim ya. Balıklar toplanıyor şeyin ayağına. Oha dersen dememe challenge. A dememek demek de yok yani. Beğendim, güzel. Uzaklaştırayım mı?
Tabletim niye ters? O ne, toz mu? Tabi. Pula böyle donmuş bul. Ondan sonra vurunca şey oluyor. Kamerada fırlıyor. Bu normal. Normal ben de yaparım. Arkadaşlar özür dilerim, videoyu bölüyorum. Tamam. Pardon, araba geçiyor arkadaşlar. Pardon. Duyamadınız mı? Pardon. Tam içine tuz dökmüştüm. Biraz dolaba koymuştum beş saat. Öyledir yani. Hortum tabi yapıştırsın oraya. Hop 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 oynar. Adam iyi güçlüymüş ama beğendim. Adamın kaslarını beğendim, güçlü. Ama bak Çinlilere. Elimden tutmakta yoruldum ha. E normal kayıyor çocuk, normal. Yeteneklidir. üç yıldır belki çalışıyor. iki yıldır. O yüzden ben buna bir şey demiyorum yani. Burada da yazıyor oha deneme challenge. Çin, Çin yapmış. Yazılan anlarsınız abi. Hızlı çalışıyor yani. Acele ediyor. Benimki de iPad Pro. Fiyatını söylemeyeceğim, ayıp olur. Burada bile oturum açılı. Yani aynı şeyden yani şey videosunu, dövüş teknik hareketleri videosunu şeyde çekmiştim arkadaşlar. Hani bu, bu tablette çektim. Burası üst kat gördüğünüz gibi abi. İşte bozmayayım videoyu. Burası üst kat, alt katta da televizyon yoktu. Bir ay önce, bir buçuk ay önce yaptım videoyu. E arkadaşlar, Ramazan gününü on dokuz Mayıs'ını kutlamıştım. Kandilini kutlamıştım. Biraz konuşalım yani, böyle gevezeyim ama konuşalım yani biraz öyle.
Şarjı hala beş. Az kaldı videonun bitmesine. Çiziyor. Tamam, çizme sanatçı. Oha demenize gerek yok. Sanatçı. Ne? Duman oradan gidiyor, oradan iniyor, oradan iniyor. Güzel. Oradan da iniyor. Tamam, bir şey değil. Allah Allah. Değil misin oğlum sen? Aha, ikinci kalbim kaldı. İki tane kalp kaldı bende. Ama oğlum güzel bir çikolata yapmışsınız. Oha dedirtiyorsunuz bize. Demedim ki oha. <laughs> Yani laf geliş. Biz oha dedirtiyorsunuz yani. Öyle oha der mi bir insan? Tamam karpuz. Ya ben bunu biliyorum. He, bir tane bebek videosunda da olmuştu bu hani. Çekirdeği vardı ama. Bu çekirdeksizi. Böyle arkadaşlarınızla şaka yapabilirsiniz ha. Kırmızı slime yapın. Şeyin içine koyun. Al karpuz ye dersin. Ama adam kusar ya. Bence yapmayın. Acımasız değilim yani ben. Çok yoruldum. Dur abi, videoyu bölüyorum. E, gülmeme challenge da gelecek.
Bu Samsung tablette otuz dokuz dakikaya kadar yapabiliyoruz yani. Yani abi bu iPad tab benim iPhone tablette yani şey yok. iPhone, iPad Pro'da yani şey yok arkadaşlar. iki bin on sekizden beri kullanıyorum abi. Ne oldun ama be. Bakalım. dört kırk sekiz dört. Arkadaşlar, daha fazla böyle videoların, challenge videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.